Evet türev sever gençlik, yedinci türev dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde türevin geometrik yorumuna geçiyoruz. Artık türev alma kurallarına hakimsiniz. Türevi türev yapan, türevin geometrik yorumunu da öğrendiğinizde tam bir türev canavarı olacaksınız. Evet, hazır mısınız? Kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi başlayalım. Evet, türevin geometrik anlamına şöyle bir bakalım. Bu ifade için ilk önce türevin tanımını hatırlayalım. Türev demek anlık değişim hızı demekti. Yani bir taraftan da şöyle tanımlamıştık. F üssü x sıfır ifadesi limit x giderken x sıfıra fx eksi fx sıfır bölü x eksi x sıfır olarak söylemiştik. Evet, bu ifademize baktığımız zaman yukarıdakinin şöyle dikkatli baktığımız zaman y'ler farkı olduğunu görüyoruz. Aşağıdaki ifademiz de x'ler farkıdır arkadaşlar. Bu limit dediğimiz ifadede yukarıdaki y'ler farkı ve aşağıdaki x'ler farkı bize neyi hatırlatıyor? Onu bir düşünmelisiniz. Hatırlarsanız eğim kavramını. Orada da aynı şekilde biz y iki eksi y bir yani y'ler farkı diyorduk. Payda kısmında ise x iki eksi x bir diyorduk. Yani x'lerin farkını alıyorduk. Yani oradaki bizim limit ifademiz, türev dediğimiz ifade aslında eğim kavramıyla aynı şeydir arkadaşlar. Bize iki nokta verdiği zaman doğrunun eğimini yazmak istediğimiz zaman aynı yukarıdaki gibi yazıyoruz. Eğim diyoruz. Y'ler farkı bölü x'ler farkı diyoruz. O zaman demek ki türev dediğimiz ifade eğimle bağlantılıdır. Şimdi şeklimize bakalım. Bir de onun üzerinden net bir şekilde vurgulayalım. Biz demek ki x sıfır noktasındaki türevden bahsediyorsak o noktadaki teğeti çizeceğiz ve onun eğimini hesaplayacağız arkadaşlar. Burada net bir şekilde tekrardan yazdım. Y eşittir fx fonksiyonunun herhangi bir noktasındaki teğetin eğimi fonksiyonun o noktasındaki türev değerine eşittir arkadaşlar. Yani bize herhangi bir x sıfır noktasında birinci türev değerini soruyorsa biz teğetin eğimini hesaplayarak da aynı cevaba ulaşabiliriz. Evet, ilk örneğimize şöyle bir bakalım. Bize neler vermiş? Fx fonksiyonumuzu x küp eksi beş x artı üç olarak vermiş. Bu fonksiyonun grafiğine demiş. Üzerindeki x eşittir iki apsisli noktadan çizilen teğetin eğimi kaçtır demiş. Evet, bakın bize teğetin eğimini sormuş. Teğetin eğimini soruyorsa bu ifade neye eşitti? Türev değerine eşitti. O noktadaki türev değeri f üssü iki dediğimiz değer bizden istenen eğim ifadesine eşittir. O zaman biz eğime nasıl gidecekmişiz? Önce türev alacağız, sonra yerine iki yazacağız. Şimdi ifademize baktığımız zaman polinom şeklinde olduğunu görüyoruz. O zaman türevini almak istersek ne yapıyorduk biz? Kuvveti başa atıyoruz ve dereceyi azaltıyoruz. Kuvveti başa attığımız zaman üç x kare diyoruz. Çünkü dereceyi de azalttık.
Aynı şekilde ikincisinin yanına geçtiğimiz zaman derecesi bir olduğu için türevi katsayısıydı. Eksi beş. Sabitin türevi de sıfırdır. O yüzden buraya yazmıyoruz. Şimdi bu ifademizi bulduk. Ne yapacakmışız? Eğim için iki yerine koymamız lazımmış. iki yerine koyarsak o zaman f üssü iki yani eğim dediğimiz neye eşitmiş? iki yerine koyarsak üç çarpı dört olacaktır. ikinin karesi dörttür. Eksi beş. Bu işlemimizi de yaparsak üç kere dört on iki. on ikiden beş çıkarsak cevabımız yediymiş. Evet arkadaşlar, ikinci örneğimize şöyle bir bakalım. Bize neler vermiş? Diyor ki fx'in türevinin grafiği verilmiştir. Evet, bakın buna dikkat edin. Burada işte bazen fx yazacak, bazen burada yazdığı gibi türev yazacak, bazen ikinci türev yazacak arkadaşlar. Buradaki önemli. Genelde fx yazarlar. Bakın burada türev yazmış. Buna göre değerlendireceğiz. Burası türevin grafiğiymiş. Evet, bunu değerlendireceğiz. Bize neyi sormuş? Fx'in demiş, normal fonksiyonun demiş, üç noktasından çizilen teğetin eğimi kaçtır demiş. Bakın yine bize teğetin eğimini sormuş. Teğetin eğimini soruyorsa nedir o zaman? O noktadaki türevi değerini soruyor demektir. Yani bize f üssü üçü soruyor demek ki. Eğim diye sorduğu ifade bu. Demek ki biz baktığımız zaman elimizdeki zaten türevin grafiği olduğu için üç noktasının karşılığını bulmaya çalışacağız. Evet, yani ne yapacakmışız? Şurası üç noktası olsun mesela. Bunun karşılığını bulursak fonksiyonda o zaman direkt söylemiş olacağız. Bakın burada türevin grafiği var ve bize türev sorduğu için direkt cevabını söylemeye çalışacağız. Tabi burada baktığımız zaman isteyen benzerlik yapabilir, isteyen bu doğrunun denklemini yazarak da cevaba gidebilir. Burada biz benzerlik yapmaya çalışalım. Elimizdeki bilgilere bakalım. Neler varmış elimizde? Bakın şu parçamız üç birimdir. Çünkü eksi üç noktası ama mesafe olarak düşünürsek üç birimdir. Sonra şuraya baktığımız zaman burası da üç noktasıdır. üç noktası olduğu için şurası yine üç birim olacaktır. Şuradaki değerimize baktığımız zaman da iki olduğunu görüyoruz. Yani şu mesafemizin de iki olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla biz burada benzerlik yapabiliriz arkadaşlar. Baktığınız zaman şurası doksan derece. doksan derece olduğu için minik üçgenimizde büyük olan üçgenimiz birbirine benzerdir. Bu benzerliği kullanarak biz nereye ulaşacağız? Şuradaki mesafeye ulaşacağız. Buraya y diyeyim ben. O zaman buradaki benzerliği yazmak istediğimiz zaman ikinin yani küçük üçgenin kenarını yazıyorum bakın. ikinin y'ye oranı iki bölü y eşittir. Şu noktadan baktığımız zaman küçük üçgenin kenarı üç. Büyük üçgenin kenarına bakarsanız da altıdır arkadaşlar. Yani küçük üçgenle büyük üçgenin benzerliğini yazıyoruz. Bu yaptığımız ifade temel benzerlik diye geçiyor. O zaman biz burada içler dışlar çarpımı yaparsak üç çarpı y üç y olacaktır.
iki kere altı on iki bulacağız. Buradan da üç y on iki olduğu için her iki tarafı üçe bölerseniz y'nin dört olduğunu söyleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, o zaman cevabı söylemeye çalışacağız. Bizim hedefimiz neydi? üç noktasının türev ifadesindeki karşılığıydı. Yani y değerini arıyorduk. Şu noktadaki y değeri. O noktadaki y değerimiz de dörttür arkadaşlar. Evet, o zaman cevabımız eğim dediğimiz ifade dörde eşitmiş. Cevabımız C şıkkıymış. Evet, üçüncü örneğimize şöyle bir bakalım. Bize neler vermiş? Fx fonksiyonumuzu x kare eksi üç x artı dört şeklinde vermiş. Bu parabolün demiş üzerindeki demiş x eşittir bir apsisli noktasından çizilen teğetin denklemini bulunuz demiş arkadaşlar. Evet, analitik geometri olayı da var için içinde, türev de var. Beraber değerlendireceğiz. Şimdi baktığımız zaman ifademizi önce bir görüntüyü kafamızda canlandırmaya çalışalım. Yani bir parabol diyorsa onun görüntüsünü şöyle temsilen oluşturalım. İlla orijinal x, y ekseni üzerinde göstermenize gerek yok. Ama kafanızda canlanması için böyle bir görüntü oluşturmalısınız. Parabol dedik ve başka ne diyor bize? Onun bir apsisi noktasındaki teğetinden bahsediyor. Bakın şöyle bir doğrudan bahsetmiş, teğetten bahsetmiş. Evet. O zaman biz bu teğetimize geçmek istiyorsak bize neler lazım? Bunları bir düşünmeye çalışalım. Bir kere bize bir nokta lazım. Bu noktamız elimizde var mı? Bu noktamızın aslında bir kısmı elimizde var. Birinci bileşeni var. Apsis değeri. Biz birazdan ikinci bileşenini bulacağız. Yani bizim denklem elde etmemiz için bir noktaya ihtiyacımız varmış. Bir de eğime ihtiyacımız vardır. İşte bu da türevle bağlantılı. Bu iki ifadeyi belirlediğimizde teğetin denklemini yazabiliriz. Önce biz buradaki noktamızın ikinci bileşenini bulalım. İkinci bileşenini bulmak için şurayı bulmak istiyorsak x'in yerine bir koymalıyız. Evet, fonksiyonumuzda x'in yerine bir koyacağız. Zaten şu ifademiz fx dediğimiz ifade y demektir. Burada x'in yerine bir koyarsak birin karesi eksi üç çarpı bir artı dört. Bu işlemi yaptığınız zaman bir eksi üç artı dört ifadesi oluşur. Buradan da beş eksi üç iki buluruz. Demek ki bizim noktamızın ikinci bileşeni ikiymiş. Şimdi bu noktamızı bulduktan sonra hedefimiz artık belli. Teğetin denklemini bulmak istiyorsak o teğetimizin bizim eğimini yakalamamız lazım. Eğim dediğimiz ifade de türev demekti. Evet, demek ki biz türev bir değerinde bulmalıymışız. Onu da bulduğumuz zaman eğimi elde etmiş olacağız ve denklemi yazabileceğiz. Şimdi ikinci adım olarak türeve geçelim. Fonksiyonumuzun türevini yazalım. F üssü x diyelim. Şimdi polinom şeklinde olduğu için ne yapıyoruz? Kuvveti başa atıyoruz ve dereceyi azaltıyoruz. ikiyi başa attık. iki x üzeri bir olur. biri de genelde yazmayız. Dereceyi azalttık. Şimdi buna geçtiğimiz zaman bunun derecesi bir olduğu için türevi katsayısıydı. Eksi üç diyoruz. Artı dördün türevi de sıfırdır. Onu buraya yazmıyoruz. Şimdi o zaman biz türev ifadesinde kaç yazacaktık? bir yazacaktık. Yazalım yerine f üssü bir. Bu bize eğimi verecekmiş. Teğetin eğimini veriyor. Şurada da yerine bir koyduğunuz zaman iki kere bir iki eksi üçten eğimimiz de eksi bire eşitmiş.
Şimdi o zaman şunu hatırlamanız lazım. Analitik geometri konusunu düşündüğünüz zaman bir denklem nasıl yazılırdı? Denklem nasıl yazılırdı? Şöyle ifade edelim. Y eksi y bir eğim x eksi x bir ifadesinden yazılırdı. Evet, bu ifadelerimizi bazen türevin içerisinde kullandırabilir. Teğetin denklemini istediği zaman bunu yapacağız. O zaman baktığımız zaman şurasının x bir, şuranın y bir olduğunu düşünerek işlemimize başlayalım. Yani y eksi iki olacaktır. y bir dediğimiz ifadeyi çıkarttık. Eşittir dedik. Eğim dediğimiz eksi birmiş burada. X eksi x bir demiş. x bir dediğimizde bir gözükmekte. İfademiz bu. Sadece bunu düzenleyeceksiniz. Ona göre gerektiğinde şıklar varsa şıklarımızdan bulacağız. Şöyle baktığımız zaman y eksi iki eşittir. Eksi biri dağıtırsak da eksi x artı bir ifadesine ulaşırız. İsterseniz son kez de bu eksi ikiyi karşıya atabilirsiniz. O zaman denklemimiz y eşittir eksi x artı üç olacaktır. Bahsettiği teğetin denklemi buymuş arkadaşlar. Evet, türevin geometrik yorumunu çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman güzel bir soru görüyorum. Evet, bu tarz ifadeleri düşündüğümüz zaman Ö S Y M A Y T sınavlarında hep sormuş ve yine soracaktır arkadaşlar. Bir fonksiyon tanımlıyor kendisi ama başka bir fonksiyon üzerinden bize türev soruyor. Şöyle bir inceleyelim ifademizi. Baktığımız zaman burada fx'in grafiğini görüyoruz. Ona teğet olan bir doğru görüyoruz. Evet, bize de kendisi burada da tekrardan ifade etmiş. Fx fonksiyonunu demiş. A eksi bire üç noktasından çizilen teğeti verilmiştir. Fonksiyonun teğeti verilmiş bize. Ama bir taraftan da gx diye bir fonksiyon tanımlamış. O grafikte olmayan bir gx fonksiyonumuz var. Onu x bölü fx diye tanımlamış ve bize gx fonksiyonunun eksi bir apsisli noktasındaki teğetinin eğimini soruyor bakın. Evet, yine aslında burada türev demiyor ama teğetin eğimi ne demekti? Türev demekti. Yani bize eksi bir noktasındaki türevi sormuş. Eksi bir noktasındaki türevi de g fonksiyonunda sormuş. O zaman g üssü eksi bir ifadesini bize sormuş arkadaşlar. Bunu hesaplamaya çalışacağız. Şimdi baktığımız zaman biz tamam gx fonksiyonu üzerinden gideceksek o zaman türevini de alacaksak o zaman şuradan başlamamız lazım. Bu ifadeyi düşünüyoruz. Burada türevini aldığımız zaman bölüm görüntüsü var. Yani siz burada bölümün türevini yapmalısınız arkadaşlar. Hemen şurada bölümün türevini yazalım. G üssü x dediğimiz ifade, yani bölümün türevini yapmak istediğimizde nasıl yapardık? Hatırlamaya çalışın. Pay kısmımız vardı. Pay kısmında ilk önce payın türevini alıyorduk. X'in türevi birdir. Çarpı yanına paydanın kendisini yazıyorduk. Fx eksi diyorduk. Bu sefer payın kendisini yazıp paydanın türevini alıyorduk. Paydanın türevini alırsak da F üssü x olacaktır arkadaşlar. Şimdi neye geldik? Paydamıza geldik. Paydamızda ne yapıyorduk? O paydada olan ifadenin karesini yazıyorduk. Yani fx ifadesinin karesini düşünecekmişiz. Evet. Biz bu ifadede neyi bulmak istiyoruz? Türev alıp yerine eksi bir koyarak teğetin eğimini yakalamak istiyoruz arkadaşlar. O zaman yapmamız gereken ifadeyi düşündüğümüz zaman burada geliyoruz. Yerine eksi bir yazıyoruz. Yerine eksi bir yazarsak g üssü eksi bir ifadesi, şu birin çarpmada etkisi yok. Şurada eksi bir yazarsak f eksi bir olacaktır. Şurada eksi bir yazdığımız zaman önündeki eksiyle çarparsak artı ifadesine dönüşecektir. Şurada da yerine koyarsak f üssü eksi birdir. Paydaya geçtiğimiz zaman f eksi bir ifadesinin karesi. Evet, biz bu ifadeyi hesaplarsak o zaman g'nin türevini hesaplamış olacağız. Yerinde eksi bir koymuş olacağız. Şimdi ifademize bakarsak demek ki biz ilk önce fonksiyonda, mesela fonksiyonun kendisinde eksi bir değerini düşüneceğiz. Türevi değil, kendisinde eksi bir değeri. Onu hemen şuradan söyleyebilirsiniz bakın. Fonksiyonun üzerindeki eksi bir noktasının karşılığı kaçmış? üçmüş. O zaman yazmaya başlıyorum. G üssü eksi bir dediğimiz ifade neye eşitmiş? Şu ilk önce birinci ifademizi yazıyoruz. Onun karşılığı üçmüş. Yazdık. Artı. Şimdi türev ifadesini düşünmemiz lazımmış. Evet, bir de buna dikkat edelim. Türev dediğimiz zaman elimizde türev ifadesi şu an için yok. O zaman yorumunu yapalım. F ile bağlantılı türevi düşüneceksek o noktadaki teğetin eğimi, bakın zaten o noktadan çizilmiş teğetimiz, eksi bir noktasından çizilmiş. O zaman bunun eğimini yakalayacağız. Eğimini yakalamak için de bize açı vermiş arkadaşlar. Ama kırk beşi değil de onun şu açısını kullanmalıyız. Eğim açısı dediğimiz x ekseninden başlanırdı. Saatin ters yönde dolanılırdı. Yani şu yüz otuz beş dereceyi kullanıp biz cevaba ulaşacağız. Bir taraftan da biz tanjant yüz otuz beşi düşünmeliymişiz. Bu ifade bize f fonksiyonunun eksi bir noktasındaki türevini veriyormuş. Teğetin eğimiyle türev aynı şeydi. O zaman tanjant yüz otuz beş hatırlarsanız eksi bir demekti. Demek ki bu türev ifadesi f üssü eksi bir dediğimiz eksi bire eşitmiş. Onu da geldim yerine yazdım burada bakın. Şu kısmı tamamlamış olduk. Şimdi paydamıza baktığımız zaman f eksi birin karesi demiş. F eksi bir dediğimiz ifade üçtü. O zaman üç dediğimiz ifadenin de karesini yazacakmışız. O zaman yukarısına bakarsanız üç eksi bir iki olur. Aşağısı da üçün karesi dokuzdur arkadaşlar. Demek ki aradığımız teğetin eğimi, yani g üssü eksi bir dediğimiz ifade iki bölü dokuzmuş. Çıkmaya çok yakın sorularla türevin geometrik yorumunu çalışmaya devam ediyoruz. Evet, şöyle bir bakalım bize fx fonksiyonu demiş. Evet, buraları okuyalım arkadaşlar. Şekle bakalım. Burada kimin fonksiyonunu vermiş? Türevi mi kendisini mi mutlaka incelemeliyiz. Ya da fx'i mi vermiş, başka bir fonksiyon mu kıyaslayacağız. Bakın ne demiş bize? Fx fonksiyonu ile demiş A ikiye üç noktasındaki teğeti verilmiştir.
Fx fonksiyonunu vermiş ve onun teğetinden bahsetmiş. Evet. Ve bize bunu vermesine rağmen başka bir fonksiyon tanımlamış. Bakın tx şeklinde bir fonksiyon tanımlıyor. Ve diyor ki tx fonksiyonunun demiş x eşittir iki apsisli noktasındaki teğetin eğimi kaçtır demiş. Evet, bize teğetin eğimini sorduğu için biz ne yapacağız? Türev hesaplayacağız. Türev dediğimiz ifadeyi de t fonksiyonunda hesaplayacakmışız. T fonksiyonunda yerine biz iki yazdığımız zaman bu o noktadaki teğetin eğimini bize veriyormuş. Evet, bizden istediği ifade t üssü ikiymiş arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman direkt burada t fonksiyonu yok. O yüzden hemen fonksiyona yoğunlaşmıyoruz. T neredeyse oraya gidiyoruz. Evet, bakın burada buradaki ifademizin türevini alacağız. Evet, buradaki ifadenin türevinde de şu kısımda genelde öğrenciler hata yapabiliyor. O yüzden türeve başlamadan önce şurayı düzenlemenizi öneriyorum. O yüzden şöyle bir tekrardan yazalım. Tx dediğimiz ifadeyi nasıl yazacağız? Fx'in karesi demiş. Onu şöyle yazmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde yazarsanız hata yapmıyorsunuz genelde. Eksi x çarpı fx. Daha türeve başlamadık. Şimdi başlayacağız. Bizden t üssü iki istediği için t'nin türevini yazmaya çalışalım. Evet, bu ifademizi yazarken bakalım neler geliyormuş. T üssü x diyelim. Eşittir diyoruz. Buradaki ifademiz birazcık polinom tarzı gibi. O yüzden kuvveti başa atacağız ve dereceyi azaltacağız. Kuvveti başa attığımız zaman iki fx olacaktır arkadaşlar. Ama sadece böyle yazmayacağız. Bir de içinin türevini yazmalıyız. Genelde unutulan nokta orasıydı arkadaşlar. İçinin türevini de yazarsanız f üssü x. Evet. Bu ifademiz şu kısmın türevi. Sonra başka ne varmış bakın yanında. Eksi demiş. Şurada da çarpımın türevi var. Evet. Eksi diyorum. Şuradan devam ediyorum. Birincinin türevi. Evet. X'in türevi birdir. İkincinin kendisi. Sonra şöyle yapalım. Artı ifadesi vardı. Birincinin kendisi ve ikincinin türevi. Evet arkadaşlar. Şimdi biz şu an için t fonksiyonunun türevini almış olduk. Ne yapacağız? Yerine iki yazacakmışız. Evet, yazalım bakalım. Görüntü nasıl bir ifadeye dönüşecek? Bu gördüğümüz ifadede her yere iki yazacakmışız. Evet, yazdığımız zaman t üssü iki ifadesi eşittir diyoruz. Şurada baktığımız zaman iki var. Şuraya da iki koysak f iki olur. iki çarpı f iki çarpı şurada da yerine iki koyarsak f üssü iki olacaktır. Sonra eksi parantezinde şuraya iki koyduğumuz zaman f iki olur. Artı iki yazarsak iki çarpı f üssü iki. iki çarpı f üssü iki. Evet, ifademiz bu şekildeymiş. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Artık buradaki ifadelerimizi f ve f'in türevlerini fonksiyondan yakalamamız lazım. Bunları söylemeye çalışalım. f iki dediği için direkt karşılığına bakacağız. Bakın ikinin karşılığı direkt baktığımız zaman üçtür. Şu parçamız üçe eşitmiş.
Türev dediğimiz ifadeye biraz daha dikkatli bakalım. Oradaki ifademiz düşünürsek teğetin eğimi demekti. Açımız da burada bakarsanız altmış derecedir. Yani bizim orada f üssü ikiye ihtiyacımız var. O da teğetin eğimiymiş arkadaşlar. Teğetin eğimini de tanjanttan bulacağız. Tan altmış diyoruz. Tanjant altmışta hatırlarsanız ifademizi kök üçtü. Yani f üssü iki yerine de kök üç yazacakmışız. Şunun yerine de kök üç yazdık. Aynı şekilde şunları tekrar hatırlayalım. Burası üçtü. Şurası da kök üçtü. O zaman cevabımıza bakalım. Şöyle bir bakalım. Düzenlesek iki kere üç altı. altı ile kök üç çarpsak altı kök üç yapar. Hemen buradan çarptığımız zaman eksi üç olacaktır. Yanındaki ifadeye bakarsak şurası içerisi iki kök üç. Ama eksiyle de çarpacağımız için o ifademizi şu şekilde eksi iki kök üç bulacağız. Sonuçta burada altı kök üçten iki kök üç çıkartırsanız cevabımız dört kök üç eksi üçtür arkadaşlar. Evet, şimdi türevin fiziksel anlamından bahsedelim. Biz baktığımız zaman yolu genelde x harfiyle gösteriyoruz. Yol dediğimiz ifade buymuş. Sonra hız dediğimiz ifadeyi v ile gösteriyoruz. Hız ve ivme dediğimiz ifadeyi de a ile gösteriyoruz. İvme. Bunlar arasında geçiş söyleyeceğiz arkadaşlar. Geçişte şöyle ifade edebiliriz. Yolun zamana göre türevini alırsak hızı verir bize. Demek ki biz buradaki yol ifadesinin türevini aldığımız zaman bize hızı veriyormuş. Aynı şekilde benzer düşünceyle biz hızın zamana göre türevini alırsak da ivmeyi verir. Hızın da yine aynı şekilde türevini alırsak bize ivmeyi verirmiş arkadaşlar. Evet, örneğimize baktığımız zaman bize yol denklemi vermiş. Denklemi ile verilen demiş bir hareketlinin üçüncü saniyedeki ani hızını bulup bu hareketlinin ivmesini hesaplayınız demiş. Evet, elimizdeki yol denklemi olduğu için bunun biz eğer türevini alırsak bu türev ifadesi bize hız denklemini verecektir. O zaman biz buradaki ifademizin türevini alalım. Türevini aldığımız zaman bunun derecesi bir olduğu için türevi katsayısıydı üç olacaktır. Buradaki iki dediğimiz kuvveti de başa attığımız zaman iki çarpı dört sekiz t olacaktır. Şu anda yolun türevini aldık, yani hızı bulduk. Bize diyor ki üçüncü saniyedeki hızını söyleyin. O zaman t'nin yerine üç yazdığımız zaman buradaki ifademizde üç artı sekiz çarpı üç, yani ifademiz üç artı yirmi dört yirmi yedi olacaktır arkadaşlar. Bir taraftan da bize diyor ki ivmesini de hesaplayın. O zaman biz ne yapacağız? O zaman da hız denklemimizin türevini alacağız. Hızın türevini aldığımız zaman bu bize ivmenin denklemini verecektir arkadaşlar. O zaman elimizdeki şu ifadeyi t'ye göre bir daha türev alalım.
üç dediğimiz sabit sayı olduğu için türevi sıfırdır. sekiz t'nin türevini aldığımız zaman da orada katsayı olacaktır. Yani ifademiz buymuş. Baktığımız zaman eğim ifadesinin denklemi sabit sayı geldi. O zaman bize hangi saniyedekini sorarsa sorsun fark etmez. Direkt cevabımız ivme dediğimiz ifade sekizdir arkadaşlar. Evet sevgili gençler, son örneğimize geldik. Burada bize bir hareketlinin t saniyede aldığı yolu S ile göstermiş ve S'nin denklemini vermiş bize. Bu hareketlinin t eşittir beş saniye sonundaki hızını ve ivmesini bize sormuş. Evet, yol denkleminden biz hıza geçeceksek türev alırdık. O zaman S'nin türevini aldığımız zaman bu bize V'yi verilmiş. Hemen bulalım şöyle. Ne yapıyoruz? Kuvveti başa atıyorduk. ikiyi başa attığımız zaman iki kere altı on iki t diyebiliriz. Sonra dört t ifademizin türevini alırsak buradaki katsayı olacaktır türevi. Ve on beşin türevini düşündüğümüz zaman da sıfırdır ifade. Yani biz şu anda hız denklemini bulmuş olduk. Yerine kaç koyacağız? beş koyacağız. beş yazdığımız zaman da hızımız on iki çarpı beş artı dörtten on iki kere beş altmış olur. dört eklersek altmış dörtmüş. Hızımız buymuş. Şimdi ne yapacağız? İvmeye geçeceğiz. İvmeye geçeceksek de biz o zaman hızımızın türevini almalıyız. Hızın türevini aldığımız zaman bu bize ivmeyi verirmiş. Hemen şöyle alalım bakın. Şuradaki ifademizde sabitin türevi kaybolacaktır. on iki t'nin türevini alırsanız da on iki bulursunuz. Yine sabit bir ifade gördüğümüz için burada t kalmadığı için biz direkt beşinci saniyedeki ivmesini on iki diye söyleyebiliriz arkadaşlar.
Evet sevgili gençler, türevin ikinci bölümüne ilk adımı atmış olduk. Türevin geometrik yorumuna da hakim olmanızı istiyorum. Bir taraftan türevin geometrik yorumu ile ilgili videolar izlerken bir taraftan da türev alma kuralları ile ilgili örnekler çözerek türev temelinizi sağlam hale getirmelisiniz. Türevin geometrik yorumuyla birlikte farklı bir seviyeye ulaşacaksınız. Hedef ilk beş bin ise türev çalışmaya devam etmelisiniz. Ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bu eğitim çemberinin genişlemesine destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.